Şimdi bugün tabii sürpriz bir Merkez Bankası faiz kararıyla güne başladık. Aslına bakarsanız faiz artışını hepimiz bekliyorduk fakat bu oranda bir faiz artışı beklemiyorduk. Açıkçası benim konuştuğum bütün ekonomistler iki yüz elli baz puan seviyesinde bir faiz artışı bekliyordu. Fakat şakkadanak Merkez Bankası sağ gösterip sağ vurdu. <laughs> Yani sağ gösterdi, sağ vurdu ve beş yüz baz puan faiz, e, kararını, e, aldı, yükseltti ve böylece yüzde kırk oranında, e, bir faize ulaştı Merkez Bankası para politikaları faizi. Şimdi faizin yükseliyor olması demek aslında bazı farklı parametreleri de değiştiriyor olmalı. Örneğin döviz düşmüş olmalıydı. Enflasyon asıl olarak düşmüş olmalıydı. Çünkü temel olarak faizin bu kadar sert yükseltilmesinin sebebi iki sene önce gene nas var nas ekonomik politikalarıyla tamamen patlatılan enflasyon girdabından, sarmalından Türkiye'yi çıkartmak. Ama öyle olmadığını biliyoruz. Yakın tarihte enflasyon rakamları da açıklanacak aralığın ilk haftasında ve o zaman da galiba yine yüksek seyirli bir enflasyon göreceğiz. Zaten kendileri de söylüyorlar. Hem bakan hem de ki hem de Merkez Bankası'nı e, yeni başkanı Gaye Erkan da söylüyor. iki bin yirmi beşten sonra iki bin yirmi altıda falan ancak tek haneli enflasyona Türkiye'nin geri dönebileceğini söylüyor. Bu bayağı çivisi çıkartılmış bir ekonomi demek aslına bakarsanız. Öyle kötü bir yönetimin içinden geçtik ki bu öyle, e, kolay olmayacak. Bunu bugün Mahfi Eğilmez de söylemiş zaten. Mahfi Hoca yazdığı yazısında öyle demiş, siz, e, lastiği patlatınca, ekonomiyi yoldan çıkartınca bunu toparlamak o kadar da kolay olmuyor demiş. E, uzun vadeli bir, e, para politikası uygulamak gerekecek. Ona da ne kadar kim dayanacak onu da gerçekten bilmiyorum. Şükran Hanımcığım çok teşekkür ediyorum. Uzun zamandır görmüyorduk sizi aramızda. Belki de vardınız bilemiyorum ama yorum yazmıyordunuz. Çok teşekkürler. E, bu destekleriniz bizim için hakikaten, e, kritik önemde. Şimdi faiz kararı ile ilgili ekonomistlerin ilk yorumlarına hemen hızlıca bakalım isterseniz. Birçok ekonomist farklı yorumlar yapmış. Ben bugün bir iki ekonomistle de konuştum. Murat Muratoğlu'yla da konuştum. Murat diyor ki, hatta yayına davet ettim ama onun kendi yayını varmış akşam. Ee, Murat diyor ki yani aslına bakarsan benim için de bayağı sürpriz oldu. Merkez Bankası politika faizini beş yüz baz puan artırdı diye insanlar yapılması gereken yapılınca sevinir hale geldiyse yazık vallahi bize demiş Murat. Bana da böyle dedi. Ben dedi beş yüz baz puan beklemiyordum. Daha düşük bir faiz artışı bekliyordum. Bu bana sürpriz oldu. Doğrusunu yaptılar diyor Murat ama buna rağmen diyor çok da fazla reel ekonomide bir sonuç alamayacaklar ve buna da sevinmemiz işte ekranda da gözüküyor zaten, bayağı yazık bir halde olduğumuzu gösteriyor. E yazık bir haldeyiz zaten. Bir açıdan yorumlayacak olursak bir tür I M F programı uyguluyor aslına bakarsanız Hazine ve Maliye Bakanı. Çünkü bir şekilde parayı buluyor, faizi artırıyor. E, elindeki bu hazine varlıklarını yani parayı e, sabit gelirliye dağıtmıyor. Neden? Çünkü sabit gelirliye dağıtırsa malumunuz enflasyon devam eder diye düşünüyor ve kısıtlama önlemlerine gidiyor. Dolayısıyla bayağı bir durgun ekonominin içinden geçiyoruz. Ha, nakit parası olan, mevduatı olan o zaten her durumda kazanmaya devam ediyor.
Aza az, çoka çok diyeyim ben size. Yeni ekonomik model bu. Mustafa Sönmez yazdığım gibi diyor, beş puan artış yapıldı ve politika faizi yüzde kırka çıktı. Kasım'da yüzde beş enflasyon artışı yıllık tüfeği yüzde altmış beşe çıkartır. Böylece fark yirmi beş puan olacak. Çarpıklık devam ediyor. E öyle zaten. Yani hep söylediğimiz çarpıklık zaten devam ediyor ve bir noktadan sonra nasıl normalleşecek? Sabit gelirli hangi vadede bir nefes alabilir? Gerçekten reel ekonomide örneğin fiyatlardaki düşüşü ya da e, sabit gelirlinin e, gelir adaletini hangi noktadan sonra görebiliriz? Bütün bunları değerli bir konuğa birazdan soracağız. Başka yorumlar da var. Onları da ekrana getirelim istersen Efe'cim. Bugün mesela Hakan Kara, Profesör Hakan Kara kararı alkışlamış. Kendisi de eski Merkez Bankası ekonomisti. Diyor ki Hakan Hoca e, budur, budur diyor. Merkez Bankası'nın yüzde kırk bir hafta repolu e, ihale faiz oranını beş yüz baz puan artırmasına sert kararlar gerekiyordu. E, enflasyonda en azından sonuç alabilmek için bu sert kararlar bakalım beklenen sonuçları verecek mi? Bir başka yorum ee, Özgür Demirtaş'tan geldi. Önce helal olsun yazdı hoca, bir heyecan yapmış anlaşılan. Ee, arkasından da neden helal olsun diye yazdığını e, anlatan bir başka tweet paylaştı. Onda da diyor ki Özgür Demirtaş yapması gerekeni yaptı. E, Merkez Bankası e, kutluyorum bu kararı verenleri diyor. Şimdi tabii faizin etkilediği başka konular da var hepimizin kullandığı. O da ne? Kredi kartı, nakit avans, krediyi kredi çekerek ödemeye çalışma. Faiz arttığı zaman enflasyon öyle şakkadanak düşmüyor. Dolayısıyla etiketlerdeki fiyat farklarını, fiyat düşüşlerini hemen hissetmiyorsunuz. Alım gücünüz de aniden artmıyor. E, aniden artmıyor ve bu büyük bir problem tabii ve ne kadar sürdürülebilir bir düzen bilmiyoruz. Faiz artınca kredi kartı faizlerimiz de artıyor ve artmıştı zaten. Fakat o kadar çok şikayet gelmiş olmalı ki ve bankalar belki de kredi kartı alacaklarının önemli bir bölümünü e, o kadar toplayamaz bir durumda ki icra dosyaları ayyuka çıktı, hepsini biliyoruz. En nihayet şöyle bir önlem almışlar Merkez Bankası ve Bankalar Birliği. Kredi kartı faizlerini Aralık ayında sabit e, tutmaya karar vermişler. Yani hiç değilse bu ay, e, hiç değilse bu ay e, gerçekten de kredi kartı faizleri artmayacak. Bu önemli. Caner'cim çok teşekkür ediyorum. Hem desteğin için hem de güzel cümlelerin için. Biz de sizin gibi izleyicilerimiz ve destekçilerimiz olduğu için açıkçası şükrediyoruz. Aksi takdirde gazetecilik yapamazdık zaten. E, o yüzden bu ay için kredi kartı faizleri sabit kalacak. Borcunuzu kapatın <laughs> arkadaşlar. Benden size bir abla kardeş e, tavsiyesi. Çünkü her kapatmadığınız gün önümüzdeki dönemde bu faiz artışları da devam edeceğine göre kredi kartı faizlerinizden daha da e, sert bir faiz e, borcu almaya devam edeceksiniz. Onun için borcu borçla kapatıyorsunuz. Biliyorum herkes öyle yapıyordu ama bir yolunu bulup e, bu faizleri ve kredi kartları, kredi kartlarını bir an evvel ödemek lazım. Öyle değil mi hocam? E, Doktor Murat Kubilay bizimle birlikte, çok değerli bir isim. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Şimdi borcu borçla kapatıyorduk. Şimdi faiz artış politikasına geçtik. Birdenbire N A S'tan, değil mi? N A S vardı. Şimdi meğer P A S, yani o N A S de değilmiş de P A S'mış herhalde. Bilemiyorum yani, işte böyle değişiyor ya pragmatik bir siyasi iklim. Ee, doğrusu o muydu bu muydu? Onu yani bu olduğunu söylüyor bütün ortodoks ekonomistler. Ama sonuç alamıyoruz. Yani kitleler, sabit gelirliler e, her şekilde enflasyon yükü altında ezilmeye devam ediyor. Ne zaman sonuç alacak? Ee, Türkiye'de milyonlarca asgari ücretle geçinmeye çalışan insan ne zaman bir nefes alacak? Ee, ve bu sürdürülebilir bir durum mu bu politikalar?
Şimdi e, öncelikle dediğiniz şey çok önemli. Yani neden biz N A S denilen denemeyi yaptık? Neden vazgeçtik? Bir ara Çin modeli dedik, Türkiye modeli dedik. Bunun hukuken hesabı sorulmuyor. Sorulmayacağını da biliyoruz. Seçmenin buna bir ceza kesmesi lazımdı. O da kesmedi. Dolayısıyla da şimdi onun sonuçlarıyla gecikmeli olarak yaşıyor. Bunu bu kabul edelim. Yani hep e, top, e, iktidara kızıyoruz ediyoruz ama e, bunun bedelini ödettirme gücü olan da vatandaşlar. Yani burayı da önemli bir şekilde altını çizmek istiyorum. Şimdi gelelim bu sistemde ne olacak? E, daha fazla dış dövize ihtiyacımız vardı. Bunu sağlayamıyorduk. Sağlayabilmek için bir takım reformlar yaptık. Bu reformlar üst üste e, samimiyet sınavından geçtiler. İşte ilk faiz artırımı sadece yüzde on beşte kalınca, e, ekonomi yönetimi değişmeyince o samimiyet sınavında e, başarılı olunamadı. Ama zamanla başka şeyler denendi ve hakikaten belli bir noktaya geldi. Nedir? Bundan sonra artık büyük bir finansal istikrarsızlık beklentimiz yok. Halbuki on dört Mayıs'tan önce her an kur patlayacak gibiydi, ülke döviz bulamayacak gibiydi. Şimdi bunlar gündemden büyük ölçüde düştü. Ama farklı sonuçlar, sorunlar ortaya çıktı bu esnada. Çünkü bünye artık aynı bünye değil. İyice yıprattınız bu bünyeyi. Mesela kısa vadeli dış borçlar iki yüz on bir milyar dolarla açık ara rekor hale geldi. Bu işte şu demek oluyor. Daha önceden zaten Türkiye'yi ağır dış borçlu hale getirmişti A K P. dört yüz yetmiş altı milyar dolara çıktı. Bunun vadesi gittikçe kısaldı çünkü döndüremedik. Yani çok kısa vadelerle döndürdük. Bir kısmını geri ödemek zorunda kaldık. Bu esnada Merkez Bankası'nın rezervleri buharlaştı gitti. E şimdi bir anda bunların hepsine çok ihtiyacımız var. Bu yüzden de bağımsız kalınamıyor. Dışarıdaki yatırımcı ne bekliyorsa onu yapmak zorunda kalıyorlar. Esasında bizim Merkez Bankası bağımsız diye konuştuğumuz kısım da burasıdır. Yani Merkez Bankası bu şekilde e, dışarıya çok açık bir ekonomi olduğunuz zaman bağımsız kalamaz, dışarıdaki yatırımcılara bağlanırdı. Biz Türkiye'de onun bambaşka bir versiyonunu e, yaşadığımız için bu ana konu daha özellikle sol tarafın yapmış olduğu bu önemli eleştiri göz ardı edilmişti. E şimdi Bir, yabancı yatırımcının beklediği daha yüksek getiri var. İki, beklediği bir kur istikrarı var. Kur istikrarını sağlarken de şöyle bir sorunumuz var. Sırtımızda Erdoğan'ın getirmiş olduğu daha önce ani politika değişikliklerine neden olan bir risk var. Ülke riski var. Şimdi bu ikisini aynı anda başarmak için de şu gerekiyor. Başka samimiyet sınavlarını geçmek. O da nedir? Faizi buraya kadar çıkardık. Bundan sonra daha çıkabilir. Belki yüzde kırk beşe kadar çıkabilir ama çıkmasa da olur. Bence asgari koşulları kesinlikle sağlandı. Ama bunu burada ne kadar uzun süre tutabileceğiz?
Ha, bundan sonra faiz artışı olmasa da olur diyorsunuz yani.
Art-
Yani şu mu sağlar?
Evet.
Yani bu ekonomi e, yönetimi bu işi kafaya koymuş, gereğini yapıyor. Yani bir güven iklimi diyebileceğimiz en azından ekonomi yönetimine dair bir e, olay sağlandı diyorsunuz. Ama iki soru sormak istiyorum. Bir, adalet olmadan memleketteki yargının durumu içler acısı. Yine de bu güven e, ekonomide bir fark yaratabilir mi? İki, nereden biliyoruz örneğin Sayın Cumhurbaşkanı'nın yerel seçimler yaklaşırken şakkadan bir gece yarısı kararnamesiyle bu ekonomi yönetimini görevden almayacağını, yani bunun bir garantisi var mı örneğin?
Şimdi şöyle, ekonomi politikalarını ikiye ayıralım. Bu para politikasıydı şu anda konuştuğumuz. Para politikası yapılabileceklerin çoğu yapıldı zaten. Bir de maliye politikası kısmı var. Orada yapılmadı ama orada şu anda özellikle bir toplumsal yoksullaşma durumu var. Bir tabii seçim durumu var. Bir de depremin yaratmış olduğu iktisadi yük var, mali yük var. Ondan ötürü orayı çok yapamayacaklar. Onu da bir not düşmüş olayım. Şimdi gelelim sizin diğer kısmınıza. Yani para gelir. Belli istikrarı sağlarsanız para gelir. Çok da böyle bizim halkın adaletine, hukukuna ihtiyaç yok. Bu işte mesela gazeteciler hapse atılıyor. Bu bizim kendi iç konumuz. Zaten yabancı yatırımcılar için de bizim bunu istemeyelim. Kendimiz için isteyelim. Bizim için değerli olan bir şey. İnsan hakları, demokrasi, e, hesap vermek gibi bu tip kavramlar. Hani nedir? Burada asıl kritik olan nokta şu. Sermayenin hukukunu sağlamak. Yani e, yabancı sermaye bir, kendi malına çökülmeyeceğini, ödemeleri tam vaktinde alacağını görüyorsa e, rahat eder. İkincisi, bence burada bahsettiğiniz adaletle daha Ee, örneğin geçtiğimiz günlerde çıkmıştı bir yargı krizi. Bağdaştırılabilecek kısımsa şu istikrar. E şimdi hakikaten insanlar şunu derler. Ya bu nasıl bir yönetim? Her gün kendi kendine bir kriz yaratıyor. E bu krizin olduğu yerde iki gün sonra dediğiniz gibi Merkez Bankası Başkanı da görevden alınabilir. Maliye Bakanı da değiştirilebilir. E o zaman da şöyle oluyor. Yani normal şartlarda diyelim ki Türkiye için gerekecek olan faiz e, yüzde kırksa e diyor ki ya ben bu kadar riskte yüzde kırka gelmem. Bir ek risk primi isterim. kırk değil de elli olsun demeye başlar. Veya gelir ama az gelir. İşte o zaman dediğiniz sorunları yaşarız. Ama şu anda e, bir kredi açıldı buraya. Bunu unutmayalım. Vatandaş da bence bir kredi açtı. E, yani o işte seçimden sonra kurun yirmiden kabaca yirmi dokuz yirmi sekiz liraya kadar gelmesinden sonra bir dur bakalım bir şeyler yapmayı deniyorlar dediler. Böyle bir kredi açıldı. Ama bunun başka sonuçları olacak. İyi sonucu hemen onu söyleyeyim. Enfla, e, bu finansal istikrar sorunu artık gündemden düştü. Enflasyondaki artış da gündemden düşecek. Yani e, Mayıs ayından sonra enflasyon arttıkça artmayacak.
Kötü haber şu, enflasyon hiçbir zaman çok düşmeyecek. Biz artık bundan sonra doksanlı yıllardaki gibi yüksek enflasyonla yaşamak zorunda kalacağız. Bunun nedeni de şu, sizin bahsetmiş olduğunuz o ek samimiyet sınavını bu Merkez Bankası, bu hükümette geçemeyecek. Niye geçemeyecek? Niye böyle ön yargılı davranıyorum? Bir taraftan kredi açıldı diyorum, diğer taraftan ön yargılı oluyorum. Çünkü bu sıkılaştırmayı bir yıldan fazla uygulamak gerekiyor ve Türkiye ekonomisindeki reel sektör bunu bir yıldan uzun süre kaldıramaz, taşıyamaz.
Taşıyamaz. Reel, reel sektör dediğimiz üretici, yani üretim ekonomisinden mi bahsediyoruz?
Dolayısıyla tam
İhracat, esnaf,
e, yani bu hem imalat olabilir, ne hem hizmetler sektörü olabilir. Ama hani finans sektöründen bahsetmiyorum. Ee, onu özellikle vurgulamak için reel sektör dedim. Evet, ekonomide istihdamın ve üretimin büyük kısmını yapan, bu üretim bir hizmet de olabilir, bir mal da olabilir, mamul de olabilir. Yapan kurumlar bu kadar yüksek faizi kaldıramazlar. Kaldıramadıkları zaman, e, şimdi bazı yerlerde evet kar rekoru yaşayan sektörler var ama her sektör öyle değil. Birçok sektörde de işverenler ancak çalışanların ücretlerini e, aldıkları kredi, işletme kredisi sayesinde verebiliyorlar. İşletme sermayesini bu şekilde sağlıyorlar. Bunu da unutmamak gerekiyor. Bir de şöyle bir şey var, böyle e, eleştiri. E, kardeşim patronların bir kısmını çok kar etti. Şimdi şirketlerin içerisinde koysunlar onu. Bence de koysunlar ama burası kumanda ekonomisi değil. Koysunlar diyecek koymuyorlar. Yani gidip İtalyan marka, Alman marka araç satın almak, şirketlerine yatırım yapmamayı tercih etmek gibi bir iradeleri varsa bunun önüne geçemezsiniz. Dolayısıyla e, yani her koşulda bu parasal anlamda, kredi anlamında sıkılaştırıcı politikaları sonucunda ekonomide bir büzülme gerçekleşecek. O büzülme gerçekleşirken de ne olacak? E zaten Türkiye'de çok büyük bir iş gücü havuzu var. E, iş gücüne daha girmemiş, ümidini kaybetmiş olanlar da var. E, bunlar daha da artacak, daha çok işsiz olacak. İşsizler çok artınca pazarlık güçleri azalacak. E, zaten bizde ücret pazarlıkları hep seçimlere yönelik yapılır. Mart'tan sonra seçim de yok. Dolayısıyla satın alma gücündeki düşüşü biz ondan sonra göreceğiz. Ha evet, enflasyon muhtemelen Mayıs'tan sonra bu kadar yakıcı olmayacak ama sizin en başta sorduğunuz soruya buradan bağlarsam eğer, enflasyonun düşüşü esnasında biz gelir artışını yeterince sağlayamayacağımız için yine e, satın alma gücü kaybeden, yoksullaşan kesim olacağız.
Bu da gene zaten orta sınıf olan ve giderek yoksullaşan sabit gelirleri vuracak. Şimdi asgari ücret zamları falan konuşuluyor ama yani enflasyon, e, sabit bile kalsa, bir de şimdi yeni bir şey çıkarttılar ya, enflasyonun reel şeyi değil de hani planlanan enflasyon oranında zam yapmak gibi bir şey, bir formül çıkarttılar. Bir de yılda iki kere değil, yılda bir kere diye bir şey çıkarttılar. Bütün bunlar tabii para politikaları, yani kısıtlama getirmek istiyorlar tüketime, harcamalara, anlıyorum. Ama bir yandan da insanların hani temel ihtiyaçlarını bile karşılamakta zorlandığı günler çok uzak değil o zaman benim anladığım.
Ş-, şimdi şöyle, e, olağan koşullar altında olsak bu denemelere kötü niyette demezdik. Yani tabii ki hedeflenen enflasyona göre olmalı derdik. Ama son on yıldır enflasyon hedefiniz yüzde beş, bir yıl bile tutturamamışsınız. Yani yüzde beşe göre o zaman yapmak demek tamamıyla halkı yoksullaştırmak demek. Hadi enflasyon hedefi değil, enflasyon tahmini olsun. İşte yüzde otuzlarda tuttukları tahmin. E onları da y-, e, yılda üç bir kere yayınlıyorlar, üç defa da revize ediyorlar yıl içerisinde. En son Ekim ayına geldiklerinde ki son revize tahminlerinde bile Aralık sonunu çoğu kez tutturamadılar. Yani dolayısıyla o zaman bu da art niyetli. E bir de TÜİK'e hiçbirimiz güvenmiyoruz. Bakın, e, iktidara yakın olan taraflarda bile, ki insanlarla konuştuğunuz zaman da bile, e, TÜİK'e dair bir güven kaybının olduğunu göreceksiniz. Ha bu arada enflasyon yüksek giderken dünyanın her yerindeki algı, e, fiyatların ol-, açıklanandan fazla gittiği görebilir. Yani Amerika'da da Almanya'da da insanlar o ay fiyatı düşene değil de artana odaklanırlar. Yeni aldıkları bir şeye odaklanırlar. E, böyle bir algı olur. Ama bizde bunu çok aşan bir algı oluyor. beş yıldır böyle. Mesela TÜFE ile tüketici enflasyonuyla üretici enflasyonu arasında a-, çok büyük bir makas açıldı. Ya bu ü-, ü-, üretici fiyatlarına yansıyan kısım nasıl oluyor da daha önceki hiçbir dönemde olmamışçasına son beş yılda yansımıyor tüketici fiyatına. Şimdi o zaman ikna olmakta zorluk çekiyoruz. İşte orada da ne oluyor? Dediğiniz gibi bu iş yoksullaşmaya geliyor. Yani normal şartlarda örneğin, e, enflasyon düşük olsa evet yılda bir kere asgari ücrete zam yapılabilir. Ama siz enflasyonu patlattığınız için bunu iki defa, belki daha da patlatırsanız dört defa yapmanız gerekecekti. Biz yapmadık ki bu enflasyonu. Bu bir.
Aynen.
İkincisi, ikincisi e, insanların, e, kredi kartına gitmesini doğru bulmuyorlar. Ben de bulmuyorum. Kredi kartını kullanan da bulmuyor. Yani bu hani eski Evet, eskiden mesela kredi kartı faizleri bir dönem faiz politikası anormal şekilde düşük tutulduğu için aşağıdaydı.
Ama mecbur.
Bunun bir mantığı vardı. Şu anda yok. Ama insanlar bunu biliyorlar. Bunun yerine ihtiyaç kredisi almalarının da daha makul olacaklarını biliyorlar ama oradaki, e, limitleri kalmamış veya güvenilir bir işleri olmadıkları için kredi tahsisine erişemiyorlar. Ee, veya işte kredi kartını zamanında almış, e, onu kullanıyor, limit sıfırlanmıyor, onun sayesinde gününü geçirebiliyor ama bir benzerini kredide yapamıyor. Dolayısıyla böyle bir durum söz konusu. Yoksa herkes biliyor ki kabaca yüzde seksene gelmiş kredi kartı faizleriyle, e, tüketim yapılmaz. Herkes bunu biliyor. Ama, e, maalesef a-, biraz önce belirttiğiniz gibi ne yapın ne edin bir yerden bunu kapatın. Çünkü bu sefer şu olacak. Borcu borçla kapatmak olmayacak. Borç yattığı yerde katlanarak büyüyecek. Bir bakmışsınız ki e, hakikaten bu iş icraya gitmiş. Elinizdeki varlıkları doğrudan kaybeder hale gelmişsiniz. Üstelik bunları da ana parayı ödemek için değil, faizler için kaybeder hale geleceksiniz. Dolayısıyla tabii bunu, e, bir çıkını yoksa, e, bu kişileri ne yapın ne edin bir yerden bulun demek kolay geliyor. Gidip çalın de demiyoruz tabii ki. Ama, e, yani hakikaten hukuka uygun, kendinizi üzmeyecek, etmeyecek en uygun yöntemle bulun lütfen. Şu anda, e, kredi kartları üzerinden borç, borçları ödeyemeden yaşamak hakikaten çok ileride büyük bedel ödetir.
Facia bir şey tabii bütün bunlar ama yani hayatın gerçekleri de bunlar. Çok teşekkür ediyorum Murat Hocam bu değerlendirmeler için, sağ olunuz. Kolaylıklar diliyorum. Siz aynı anda hem ekonomi kariyerinize hem siyasi kariyerinize devam ediyorsunuz değil mi bu arada, onu da söyleyelim.
Evet, evet. Ee, burada da bir elimizden gelince bir mücadele vermeye çalışıyoruz. Seçim sonuçlarının farklı olması bekliyorduk ama olmadı. Ama e, tabii ki e, ona göre e, yeniden mücadele vereceğiz. Umarım bir sonraki seçimlerde Türkiye hak ettiği e, hem ekonomi yönetimine hem de genel yönetime sahip olur diyerek e, bunu da özetlemiş olayım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum. Doktor Murat Kubilay bizimle birlikteydi. Yüksel Bey yazıyor, diyor ki hep sattılar ve o paralar gitti. Gerçekten de öyle. Bugün Fatih Altaylı kanalında söylemiş galiba. Demiş ki ya bana son yirmi bir yılda AK Parti hükümetinin yaptığı doğru düzgün bir fabrika, bir üretim bandı bir şey söyleyin. Bir iki tane otoyol, köprü dışında. E, onları da sattınız, saldınız, bitti işte, sonuna geldik. Şimdi ne olacak diye sormuş. E, bu arada ben soracağım sorularımı Fatih Altaylı'ya. Ne zaman? Cumartesi günü Kripto Fest'teyiz biliyorsunuz. Murat Muratoğlu, Emin Çapa, Profesör Cem Say, Selçuk Geçer, Ali Perşembe, e, tabii ki Fatih Altaylı. E, Cumartesi günü Unicall'da olacağız. Onu da hatırlatmış olayım. Ama e, Fatih Altaylı'nın söylediği şey doğru. O yüzden de sürekli borçlandığımız bir ekonomiye ne yazık ki geldik ve borcu borçla kapatıyoruz. Ortada dediğiniz gibi bir üretim yok, işsizlik sürekli artıyor ve yoksulluk da yaygınlaşıyor ve norm haline geliyor. Yani milyonlarca kişi asgari ücretle hayatta kalmaya çalışıyor. Eskiden böyle değildi. Eskiden gelir adaleti bir tık daha iyiydi. Şimdi ise aşırı zenginlikle derin yoksulluk arasında bir yerlerde insanlar hayatta kalmaya çalışıyor. Ee, bu <laughs> aşırı yoksulluğu ya da orta sınıfın hayatta kalma mücadelesini konuştuk. Bir de bu inanılmaz zenginleri biraz konuşalım isterseniz. Çünkü para fenomenlerde.